Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tavsiye kitaplarımızdan bir diğeri Ceza Avukatının El Kitabı, Profesör Doktor Erdener Yurtcan tarafından yapılan bir kitap. 10. baskı diyor. Bakın. İstanbul Barosu Yayınları yine yapmış. İstanbul Barosu eğitime önem veren barolarımızdan biri. Kitap arkadaşlar eski tarihli aslında. Ben 2009 yıl diye biliyorum. Hemen bir bakabilirsek. Mesela adamın paylaştığı ön söz 2009 tarihli. Eski bir kitap. Bazı avukat meslektaşlarımıza bu kitabın basılı hali de olabilir. Ancak bizi ilgilendiren kısmı daha çok e-book, e-kitap şeklinde. Tabii kitap Ceza Avukatının El Kitabı derken direkt size CMK'daki hükümleri yazıp bırakmıyor. Öncelikle ilk başta temel ilkelerden bahsediyor arkadaşlar. Bu bölümlerini okudum ben. Kısaca kitaplarda anlatılmayan pratiğe yönelik avukatların tecrübelerinden ortaya çıkan bir bölüm. Aslında kitabın tamamı böyle. Yani teorinin pratikle birleşmiş hali diyebiliriz. Mesela suç duyurusu ve şikayet ilişkin ilkeler. Bakın dilekçede olması gereken bölüm, eklerin düzenli olması, bunların hepsi önemli şeyler. Yani küçük, çok küçük detaylar ama belki size sonuç, fark yaratacak detaylar buranın içerisinde. Ceza davası açıldıktan sonraki ilkeler. Onun dışında mesela kanun yollarına ilişkin ilkeler. Mesela arkadaşlar kitap 2009 tarihli olduğu için istinaf yolu yok. Doğrudan temyiz var. Ancak bu kitap, biz kitapları direkt ezberlemiyoruz. İstinaf kanun yolu diyor ya arkadaşlar, ama istinaf kanun yolu tabii o zaman sadece teoride olan, pratikte olan bir yol değildi. Biz kitapları ezberlemiyoruz zaten. Kitapların içerisinden mümkün olduğu kendimize işe yarayacak bilgileri ediniyoruz. Onları okuyoruz ve işimizi görüyoruz aslında. Aksi takdirde hukuk ne kanun ezberlemekle ne kitap ezberlemekle olacak bir şey değildir. Mesela şöyle bir başlayalım ön sözden sonra. Mesela avukatlığın temel ilkeleri. Bakın hepsini sarıyla çizmişim. Müvekkil ilişkileri. Efendim, sırları çok önemli mesela. İşte bir kısmını sarı, bir kısmını yeşil renklerle yapıyorum yani boyuyorum. Mesela başka açıklık, dürüstlük olarak tam olarak yerine getirme. Tabi zaten davaya aydınlatma yükümlülüğünüz, bilgi verme yükümlülüğünüz olduğunu biliyorsunuz avukatlık kanunu uyarınca. Haberleşme, müvekkile haber verme, psikolojisi. Evet, bu özellikle ceza hukuku bakımından müvekkilin psikolojisini yönetmek gerçekten önemlidir. Bu psikoloji de çok önemli. Hukuku bilmek, doktrini ve uygulamayı takip etmek. Zaten bizim asıl amacımız bu yani arkadaşlar. Hukuku bilmek, Bir günde olacak şey değil ve aslında ben hukuku bilmek satın alınabilen bir şey değil, kiralanabilen bir şey. Çünkü hukuk her gün belki değişen bir şey. Bunun için de hukukla ilgili son trendleri, son web sitelerini takip etmek, avukat meslektaşlarınızla iletişim halinde olmak, sürekli araştırmak lazım. Bunu bir eksiklik olarak değil, ya da bir külfet olarak değil, avukatlık hayatınızın bir parçası olarak görseniz yeterli olacaktır zaten. O şekilde düşünün, araştırmaya da hevesiniz olsun. Mesela suç duyurusu ve şikayet ilişkin ilkeler, şüpheli nedir, sanık değil. Tabii bunlar çok basitmiş gibi gözükebilir ama mesleğin başında insanlar, ben kendi adıma konuşayım, mesleğin başında bunları biliyordum. Ancak zihnimde cismanileştiremiyordum, yani somutlaştıramıyordum. Bunun için bunlar somutlaştırmam için gayet iyi oldu bu kavramlar. Teker teker açıklanması, her şeyin yapılması, ihbarlar, şikayetler, işte açık bir anlatım gerekli oluşu, meramını en iyi anlatan kişidir hukukçu, iyi yazar, iyi konuşur. Nitekim avukatlık kanununda da var. Bu şekilde arkadaşlar gayet şöyle bir hızlıca yapalım. Bakın örnek dilekçeler, örnek evrak, müzekkereler, her şey var efendim burada. Yararlanılabilecek kaynaklardır. Bazı eski tarihli olabilir ama bakalım. Biz sadece işin şekli boyutu değil, işin özel boyutu, nasıl diyeyim size, esası ilişkin boyutuna da ilgileniyoruz. Bu şekilde güzel bir kitap. İnternetteki ortam, kanun maddeleri de vardı. Bunların pek bir önemi yok. Zaten kitabın bizim okuyacağımız kısmı maksimum 100 sayfa. Yani bu kitabı internetten artık kendileri paylaşıyor bizzat baro. Avukatlar, genç avukatlar, stajyer avukatlar faydalansın diye internetten çok kolay temin edebilirsiniz. Tavsiyemiz arasında ceza hukuku bakımından özellikle ön sıralarda yer alan bir kitap.